Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Plants versus. Zombies ikimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız arkadaşlar buzul dünyasında Paper Pool'da açıp arkadaşlar bölümlerimizi yine ilerlemiştik arkadaşlar ve bugün sizlerle beraber yeni bir bitki daha açacağız. Bu bitkimizde arkadaşlar hatırlarsanız onuncu bölümde zaten e, bize veriyordu. E, biz ondan çıkmıştık. Şöyle bir şey, sembolünden de anlayacağınız üzere çift görevi görüyor ama şöyle görüyor, yani ceviz duvar veya ceviz gibi değil. Ee, adam geliyor, hani anladığım kadarıyla yani bir hamlesinde ben zaten bunu anladım. Ee, adam geliyor, kapanıyor, sonra ee, bir anda açılınca adamı böyle bir blok falan savuruyor yani. Çok da bir işlevli bir şey değil aslında ama e, gene de e, güzel şeyler yapılabilir aslında yani, kötü bir şey de değil aslında. Onun ultisi falan nasıl onu bilmiyorum mesela, etrafındaki de direkt atıyor mu ne bilmiyorum. O da olabilir. Ve arkadaşlar videoyu beğendiğiniz izledikten sonra beğenirsiniz, like atmayı, kanalımda eğer siz de izledikten sonra, işte kanalımda eğer E, severseniz izledikten sonra değil abi. Severseniz veya sevdiyseniz iç içerikleri hoşun, hoşunuza gittiyse e, like at, e, şey yapmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Evet, bir türlü söyleyemedim, heyecanlıyım. Şeyi söyleyecektim işte. Evet, biz burada deneme amaçlı işte bakın. Savuracak şimdi, gördünüz mü? Ama yaprağı var. üç tane hakkı var anladığım kadarıyla. Bakın mesela şunu da savursun. Garip bir şey yani. Kısacası garip bir şey arkadaşlar. Ee, biz birazcık evet e, hani biz bunu deneyelim derken adam bak en aşağıdaki yenildi, gördünüz mü yani. Ama alan savuruyor galiba. Evet, alan savuruyor galiba. Ama tam da emin olamadım. Ee, şu ikinci sıradaki kuşla gelen, dinozorla gelen ne yapacağız acı? Hayır gelme. Gelme gelme. Aa, olmaz. Lütfen yapmayın yani. Ee, arkadaşımla Granny çekecektik bildiğiniz üzere. Dün ben buluşamadık arkadaşlar ama yani yarın videosunu, yani bugün akşam videosunu çekip yarın atabiliriz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, bu akşam e, buluşuruz inşallah. Dün buluşamadık arkadaşlar, maalesef işim çıktı. Benim dün işim çıktı, onun değil de benim işim çıktı. Kusura bakmayın arkadaşlar valla. Ya video çekecektik, ee, işte buluşamadık ama çekeceğiz yani, çekmeyi düşünüyorum. Abi sen aynen iki eli savuruyor arkadaşlar, aslında o yandan iyi bir şey. Şu ne yapıyor abi? Oo aynen, anladığım üzere bir de yaprağı da gitmiyor öyle abi. Güzel güzel. Oo tripod'u verdi, güzel. Abi şuradakini yenemezsiniz değil mi? Neyse tamam, sıkıntı yok.
Arkadaşlar bayağı ee, şeyle gidiyor oyun. Heyecanlı gidiyor. Bayağı şey yani adamlar dalıyor. En zaten bir en üstten gidiyordu yani. En üstten bizi yiyorlardı az kalsın. Abi sen ama yani içime girersen ben ne yapayım değil mi yani? Hani biraz e, mantıklı düşünürsek. Tamam güzel aldık arkadaşlar. Buraya da aldık. Nice hocam. O zaman e, Day onu da bitirip arkadaşlar e, bundan sonra bir tane daha bölüm oynamamız lazım. Guard Guard. Shark Guard pardon. Ya da Guard Guard bilmiyorum. Bir şey gardiyan oluyor bitkinin ismi. E, itici yani zaten bir şey bir gardiyan yani. Hani işlevini gördünüz arkadaşlar. Yani adamları itekliyor yani. Evet. Yine bir bölümdeyiz. Yine bir hayatta kalma. Yani şom ağzımı açmak istemiyorum ama bu bölümlerde çok challenge vermedi. Yani şöyle bunu, bunu saymıyorum. Bu, aa güneş mantarının şeyi verdi. Güneş mantarını verdi. Onu bak nasıl acaba bilmiyorum. Gündüz bölümde o birinci oyundaki gibi mi işte bilmiyorum ki. Çünkü uyuyabilir falan böyle bilmiyorum. Birinci oyunda uyuyordu. Şöyle söyleyeyim hani challenge falan vermedi. İşte e, üç bin güneşle oyunu bitir, işte şu kadar mesela on iki bitkiden fazla bitki kullanma gibisinden falan böyle şeyler challenge'lar vermedi arkadaşlar. O da bayağı iyi abi. Bunu alalım. Bir de bunu alalım. Korka korka aldım ama. Hatta ekstra slotu da açalım. Bunu alalım. Ne diyeyim. Ama ben şimdi şu güneş mantarına güvenerek şunu e, şey aldım. Hani bu nasıl bir işlev var abi? Ha, burada yine e, kullanabiliyoruz arkadaşlar. Ama şöyle galiba e, gene büyüyorlar. Çünkü küçükler sonra büyüyorlar. O abi dört dalga var az. İşte bu birazcık sıkıntı e, ediyor bize abi. Çok güzel. Oo güzel, mantar kendine kullanılıyormuş. Mantar değil de e, coffee bean yani e, kahve ma şeyi çekirdeği güzel güzel kullanılabiliyordu abi. Şunları e, ısıtabiliyor muyuz? Aha bunları ısıtabiliyorum bakın. Aa, za ısıtmayacağım ki. Tamam güneş mantarları. Aa bak hemen büyüdüler. Kaç veriyorlar? Gene aynı veriyorlar. elli elli güzel güzel. Tamam. Abi yalnız şu niye ağzıma şey koymuş benim ya bu burada? Şurada bakın tam şurada şöyle bir şey var. Aşağı götüren yani ne ayak bu ya?
E, tabii Coffee Bean orada donduğu için hayır. Ha onu yedi ama tamam iyi. Pardon. Şuradan build yapalım abi. Yani o üsttekine oraya atmana gerek yoktu da neyse artık. Abi şuraya da şunlardan koyayım o zaman. Ondan da bir işlev olsun. O şey dondurdu hemen şunu. Oo bu daha da büyüyormuş burada. Bir dakika bu daha da O P burada. Kaç veriyor abi bir tane güneş onun? Kaç verdiğini öğrenebilir miyim? Abi yetmiş beş güneş veriyor. Bakın bayağı güçlüymüş burada bu. Güneş mantarı bayağı güçlüymüş arkadaşlar ikinci oyunda. Fena. Abi şurayı bir ısıtalım. Güzel, oradan hemen dirildi gibi o da öldü. Abi şu şunu yesin be, çünkü o sıkıntı çıkaracak bize orada. Oh çok güzel yerlere attı mantarı şeyi. Ee, kendi klonlarını çok güzel yere attı. Arkadaşlar hızlı çekimi aldım şu anda. Bence sıkıntı yaratmaz bize. Arkadaşlar şurayı bir eritelim. Çok güzel. Ee, abi ne yapıyorsunuz? Ee, birazcık sıkıntı yaratacaksınız siz bana galiba. Abi neler oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Anlamadım ki ben, adamlar ölmedi. Allah'ım adamlar içime girdi ya. Adi terbiyesizler ya harbiden. Şuraya koy abi. Şunun da bir tanesini ısıtalım. Ben şuraya hiçbir şey koymamışım ki dördüncü sıraya. Tabi adamlar geçer. Oraya bir tane ben şu atandan koymuştum. Tombik tombik verdi, güzel. Ama başlarım şimdi ha, oradan hala geçiyorlar. Her yer cevizli ama şu anda. Arkadaşlar bizi artık yenemezler diye düşünüyorum. Her yere bir şey koydum aynen abi. Savurdu onları, çok güzel.
Abi cevizi iyileştirdik. Hadi artık bölüm bitsin. Daha son dalga gelmemiş gerçi. Abi iki de ateş pişatır koyacağım. Yakarım ulan bu dünyayı, yakarım. Abi çok fena yaktım yalnız ha. Fenaydı. Fenaydı arkadaşlar, fena. Şunları bir kullanalım da arkadaşlar. Bunların aklı başı bir yerlerine gelsin. Çünkü bunlar çok terbiyesiz hareketler yapıyor yani. Yaptıkları hiç iyi hareketler değil yani. Tam öldünüz. Çok güzel. Misler gibi. Oh yeah. Evet. yetmiş beş istiyor zaten. Tamam. Ama ben bunu kullanmam yani, söyleyeyim. Ama şöyle olabilir bak. Bunun olayı şöyle olabilir arkadaşlar. Bu arada bugün üç tane video gelecek. Bundan sonra ortada ikine videosu gelecek. Ondan sonra arkadaşlar Asphalt sekizin hile videosu gelecek. Onu da söyleyeyim. Ee, şöyle bir şey. Mesela dondurucunu buzda donmuş zombinin önüne koyarsın. Onu e, buzdan kurtulduğu gibi bir şekilde kurtulduğu gibi mesela e, o direkt iter. Yani öyle işlerde kullanılabilir aslında. Evet, burada da e, ward'umuz var. Dünya ödüllerimiz var. Hemen e, toplayalım abi. yüz altın değil ama ya. yüz altını ne yapayım ben ya? Oo, yükseltme yapabiliyoruz. Pepper Pult'u. Pepper Pult'u yükseltme yapabiliyoruz arkadaşlar. Hemen yapalım. Arkadaşlar Pepper Pult'u hemen yükseltme yapıyoruz. Çünkü önemli. Evet, defans diyor yine. Defans ve defeat mi? Ne dedi? Bir şey dedi ama. Karşıdan gene geliyor bizim eleman. Oo. Tamam arkadaşlar, belli bir dizilim yapmamız gerekiyor. Ama o zaman ne yaparım abi? Ben gene aynı dizilim yaparım. Bir de bir tane arkadaşımız yorumlara yazmış ki ee, hep aynı bitkileri kullanıyor. Niye farklı bitkiler e, şey yapmıyor? Farklı bitkiler satın al öyle yani farklı oyna diye. Ben de işte istediğin gibi oynarım dedim de. Hani şey yani zaten oyun bize bitki verdikçe, farklı farklı bitkiler verdikçe ben onlardan yararlanmaya çalışıyorum sevdiklerini. Bir de zaten arada sırada böyle mağazadan bitki alıyoruz. Ama hani herkesin oynayış tarzı farklı. Hani mesela biri hep sürekli oynar, biri e, farklı farklı oynamaya çalışır, biri yani ben de farklılık e, ya severim tabii. Ben de farklı farklı oynamayı severim. Hani bir düzen tutturmuşken de o düzeni bozmak istemem. Benim huyum budur. Şimdi neyse, çok da konuştuk. E, o zaman arkadaşlar biz bir ceviz duvarlarımızı döşeyeceğiz. Ama normal ceviz duvar mı? Normal ceviz koyalım ya. Normal ceviz. Gerekse bunu da koyarız. Ha, bunu koyalım. Evet, ısı şeye ısıtacak çünkü o. Başka ne koyalım? Elektrik koyalım. Dikene koyalım. Bir şeyler koyalım arkadaşlar da. Benim yapacağım şey çok basit abi. İki sıra ateş pişatı tabii yetmeyecek galiba ama.
Yettirdik mi? Hayır, yettiremedik. Yettiremedik, yettiremedik. Evet, çok kötü oldu. Tamam. Neyse artık yapacak bir şey yok. Aslında şunlara bakarak da ben bir şeyler yapabilirdim mesela. Ama bunlar çok karışık gelecek abi. Her yerden gelecekler bunlar. Hani cevizleri her nereye koysam da bir şey fark etmeyecek. Yani bir şekilde bir şeyler yapacak bunlar. Paraya bastım yanlışlıkla. Bak bunlara, bunlar hariç arkadaşlar bunlar uçuyor çünkü şeylerin üstünde. Bunların içinden geçeriz. Direkt. Ama ateş bir işi hatırla full olunca adamların içinden geçiyor yani. Yükseltme yapmadım yalnız. Yükseltme yaparız. Evet, şu bebe zombi de geliyor. Kendi başına adi. Benim alta ceviz koymam lazımdı. En alta ceviz koymak lazımdı, evet. Evet arkadaşlar, yanlış yaptım. Yanlış dizilim. Yanlış ölüm abi. Yanlış şey. Ama ben bu bölüme geçerim abi her türlü yani. Gene de geçtik yani. Geçtik geçtik. Hızlı bölümmüş ama sevdim bu bölümü. Bence buraya ısıtmamız da en mantıklısıydı. Tamam, şunları da öldürüp bölümü bitiririz arkadaşlar. Hadi abi hadi. Onları öldürün. Tamam, onu da yaktık. Abi yalnız ceviz yedi ama hiçbir şey yapamazsın. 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 Evet, hızlı çekini otomatikman e, çekiyor abi öyle bir tehlike olduğunda, tamam. Gayet güzeldi arkadaşlar. Bu bölüm hızlıydı. Güzeldi. Belki böyle bir iki, iki bölüm daha oynayabilirsek oynarız arkadaşlar. Tamam, Unlock Stonion bir tane daha bitki verecek anladığım kadarıyla Stonion adında. Açtık. Kaç altın verdi göremedim de çok böyle kayda değer bir altın vermemiştir diye düşünüyorum. yüz altın falan vermiştir yine. Çünkü hep öyle yapıyor terbiyesiz oyun. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi Trample the Flowers. Ay, bunlara basmamaları gerekiyor derken sığırın oğlu geldi. Sığırın oğlu geldi tabii. Sığırın oğlu gelmezse olmaz arkadaşlar. Lütfen. Sığırın oğlu her yerde bir şekilde gelecek abi. on damage daha fazla vuruyor artık. Güzel. O zaman bunu alalım, bunu alalım. Bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım. Bunu alalım.
Ee, başka ne alalım arkadaşlar? Şimdi biz başka ne alabiliriz abi? Başka ne alabiliriz? Şuradan şöyle alttan bir şey alabiliriz. Aslında Guardian, Guardian'ı şu neydi bu? Chart Guard. Bir şey. Guard'ı demek de neyse. Ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Elektrikleri alabiliriz. Evet. Boost on iki. Yok ya, boost'una gerek yok. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar güneş mantarını da kullandık bu ara bu bölümde. O da bir değişik oldu. Geliyor. Tamam, buraya mayınımızı koyalım. Dört bayrak varmış. Dört bayrak. Neler diyorsun oğlum? Neler diyorsun arkadaşım? Neler diyorsun? Dört bayrak ne demek ya? Yani şu ağzımı açtım ben. Dört bayrak falan olmuyor diyordum. Birinci oyunda oluyordu. Bu ikinci oyunda yapmamışlar diyordum. Şu ağzımı açtım tabi. Şu ağzıma tükürsünler. Abi şuranın iyi bir defansa ihtiyacı var. Ateş bir çatı da eritiyor galiba sıcı şeyi, buzu değil mi arkadaşlar? Hani sanki öyle gördüm. Yalnız üste yetişmem lazım. Tamam, iyi gidiyoruz bence şu anda. Gayet iyiyiz. Ama şöyle bir sıkıntı var abi. Bunlar aşağı kayacak. Şuraya bir tane koysana ya. Abo fena geldiler. Allah. Yanlış ultiyi bastım galiba. Her yerde bu ateş pişatır var mı artık? Aynen arkadaşlar, ateş pişatırlar da eritiyor. Güzel güzel, mantıklı olmuş o. Hoş. Abi şunun bu ultisini kullan, şuradan al abi şu puanlarımızı. Acımak yok bunlara. Bunlara acımak yok oğlum. Fena geldiler ha. Vallahi fena geldiler yani. Ağzını kırdıklarımı. Çok hızlı ilerliyor ama bayraklar yani harbiden. <clears throat> Abi üstteki cevizi nasıl yedilerse onu öne koydu çünkü.
Elektrik hala da işe yarıyor. Biraz biraz işe yarıyor yani. Cowboy bölümdeki kadar işe yaramıyor da. Hani çünkü orada e, tavukları falan durduruyordu da. Yine de işe yarıyor arkadaşlar. Abi final wave ise. O geliyor. Geliyor. Geliyor koca oğlan. Öl geber. Oo, üç tane atıyor bu sefer. Abi üç tane veletini attı bu sefer ama. Oo evet, sıkıntı. Tamam bitirdik de. Yani olmadı yani. Hani üç tane velet fırlatıyormuş. Bir tane velet fırlatmadı ki oradan. üç tane bam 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 diye fırlattı arda arda. Tamam abi, şeyleri yine tamamladık. Devam edelim. Next level. Kaç bölüm oynadık bu bölümümüzde? Kaçıncı? Biz onuncu bölümden oynamaya başladık, değil mi? Bu ne? Evet, yine çok garip bir bölüm daha bizi bekliyor. Evet, yine R'de de gene soldan şeyler akacak. Ay yok, akmadı bu sefer. Kaç bayrak var abi? Kaç bayrak olduğuna göre bir oynayabilirim belki. Bakalım. Bu merak falan vermiş. Neyse üç bayrak varmış arkadaşlar. Save and X diyelim. Ve diğer bölümümüzde ee, bir daha gelecek Plants versus. Zombies iki videosunu, hatta bu yirmi üçüncü bölüm oluyor. yirmi dördüncü yirmi dördüncü bölümden devam ederiz. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuzda bu videomuzda bir, iki, üç, dört bölüm oynamışız. Evet, yine dört bölüm oynamışız. Gene iyi. Azar azar ilerliyoruz. Çok fazla e, hani sıkmamak için azar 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 ilerliyoruz. Zaten uzun sürecek bir seri olduğunu söylemiştim yani bu seri hani biz yirminci yirmi ikinci daha yirminci bölümde falan biz dördüncü dünyaya geçmiştik. Bir de burada bölümler de artıyor. Hani biz bu bölüm, bu, bu seriyi bir otuz kırk belki bilemedim ellinci bölümlerde falan, evet ellinci bölümlerde olabilir, ellinci bölümlerde bitiririz diye düşünüyorum yani bayağı yani uzun sürecek ama uzun seri güzel seridir ya, ben severim. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve bay bay.